Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız arkadaşlar. Bugün az kutu şey yapabildim arkadaşlar, biriktirebildim. Bir dahakilerde daha çok yirmi otuz kutu biriktireceğim. Şimdi şuradan başlayalım. İnşallah iyi karakterler çıkarırız veya fazla karakter çıkartırız. İlk baş ben küçükten büyüğe doğru gidiyorum. Yani ücretsiz, sonra büyük, sonra mega. Evet, şimdi devam edelim. Bakın bir şey gelmedi. Şimdi büyük kutularda biraz çıksın, yani bir iki tane çıksın. El Primo çıktı arkadaşlar.
Buralardan.
Evet, şimdi tekrardan açalım. Herhalde hesabım şanssız. Hiçbir şey çıkmıyor. Niye böyle ya? Niye bir şey çıkmıyor ki? İnsan çıkarsa bari bir şey ver yani. Ayıp ya, ayıp yapın yani. Penny. Penisine vurduğumun penisi geldi. Evet, şimdi sıra megalarda. Megaları açmadan ben şu şey açmak istiyorum. Arkadaşım var. Ama şuradan büyük açacağım karakter çıkmasa bile. Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere girdim. Heh, bir dakika. Şimdi açalım. Son iki megamızı da. Altı. İki tane. Poco. Rico. Gördüğünüz gibi bir mega kutuda beş. İyi. Bir altı yazdı ve iki karakter çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne çıkarttık? El Primo, Rico, Poco, Penny. Evet arkadaşlar, gördüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kardeşim de yanımda. Arkadaşlar ona da bir tane YouTube kanalı vereceğim. Benim önceki kanalımı verebilirim ona da. İstiyor musun Hakkım YouTube kanalı?
İstiyorum.
Evet arkadaşlar. Kutu şey aslında sen kırk beş abone olunca bir kutu açılımı daha geliyor. kırk beş abonede.
Biraz oynayalım. Bir dakika. Biraz bu hesapta devam edelim ya. Biraz oynayalım. Önümüze gelen kutuları da açalım. Bam bam bam. Bir dakika. Görevim daha vardı ama şimdi açmak istedim. Elektara elektara. Bunları da biriktireyim mi? Hadi bunları da biriktirelim. Biraz sizle biriktireceğim. Sonra videonun devamını da biriktireceğim. Arkadaşlar başım ağrıyor. Sabahtan beri kutu biriktirmek için Brawl Stars oynuyorum. Oyun oynuyorum. Telefonun başına hiç kalkmadım neredeyse. Kalkmadım. Ben bu kutular biriktirmeyeceğim. Direkt açacağım açılırsa. Başım ağrıyor arkadaşlar. Başım çok ağrıyor. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi son kişi kaldı. Bunu da öldürüverelim. Nerede, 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 nerede? Neredesin, neredesin, neredesin? Ya neredesin ya? Şu salak adamlar bulamıyorum ya. Sinir oluyorum ya. Bebek gibi saklanıyorlar. Gelin hadi lan. Bak burada bak. Nereye kaçıyorsun? Alexa. Başım ağrıyor. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Başım ağrımasaydı devam ederdim. Video devam ederdik ama başım ağrıyor. Şimdi kapatmak, videoyu bitiriyorum. Burada kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.